Karagöz ve Hacivat oyununa hoş geldiniz. Ay ay ay. <clears throat> Şöyle bir yürüyüş yapayım. Aa arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. <clears throat> Evet, ben de böyle yürüyüş yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada Hacivat'ın evi var. Ay Karagöz'ün karıştırıyorum ben. Ben karıştırıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir de böyle. Evet. Şimdi yapıyoruz bakalım. Şimdi bugün sizlerle beraber Hacivat'la Hacivat'la ve Karagöz'le oyun oynayacağız. Evet, Karagöz'ümle oyun oynayacağız. Bilmeceler soracağız ve eğleneceğiz. Evet, hadi bakalım. Karagöz'ü çağıralım mı? Olur dediğiniz duyar gibiyim. Tamam, hadi çağırıyoruz. Karagöz, Karagöz hemen buraya gel. Ee, gelmedi. Şimdi bağıracağım bak canımdan. Karagöz! Aman, aman. Lan beni ne uyandırdın çorba? Ya Allah Allah, ben çorba mı denir insana? Çorba mı denir insana? Sabahın köründe uyandırıyorsan tabii ki de denir Hacivatçığım. Neyse, bir gün seninle eğlenecektik, unuttun mu? He, hatırladım. Arkadaşlar geldi. Evet, arkadaşlar geldi. Aa, arkadaşlar mı geldi? Evet, arkadaşlar geldi, bilmiyor musun? He, hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Bugün sizlere bilmece soracağız. Evet. Birinci bilmece. Çocuklar bunu, bunu omzuna satar. Okula götürür. Anne, okula götürür. Bu nedir? Defterlerini falan da koyarlar. Ha, fener. Hayır, yanlış. Ha, bilmiyorum ne? Tabii ki de çanta. He, doğru. Tamam, taş. Ya, çanta. Ça. Ç. A. Ta. Çanta. Çanta. Çita. Ha, çita. Çanta. Çanta. Ha, evet. Evet, sonunda buldum. Tamam. İkinci bilmece.
<clears throat> Biz orada yaşarız. Burası senin de var, benim de var. Ben seni camından bağırdım demin. Ora neredir? Ev tabii, kömür tabii ki de. Bunu bilemeyecek ne var? Ben kömürde mi yaşıyorum? Biz kömürde mi yaşıyoruz? Yo. Neyse, üçüncü bilmece. Kağıt, kağıda benzer ama kahverengidir. Her, her şeyden vardır ama en çok kutu bilinir. Nedir bu? Kömür. Kömürü söyledim. He tamam. Karton. Doğru. Evet şimdi şimdi bak ben yürüyüş yapıyorum. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört. Ve bir, iki, üç, dört. Tamam mı? Tamam. bir, iki, üç, dört. Tamam şimdi geri geri yap. Tamam. bir, iki, üç, dört. Ah kafamı vurdum. Tabii geri geri yaparsan öyle olur. Sen deme. Sen deme, demedin mi? Ee, ben dedim doğru. Neyse. Senle eğlendik, bir de seksek oynayalım. Taşı atıyoruz. Ha buraya geldi. Ben buradayım. Buradan atlaman gerekiyor. Bir, iki, üç. Ah kafam ah ah. Ne yapıyorsun ya? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ya bir de bir de laf sokmadığım kalmıştı. Ama neyse. Hayır. Kafamız çarpıştı. Al sana. Al sana bir tekme. Al sana bir tekme. Al sana, al sana, al sana, al sana, al. Ya bu Hacivat'la Karagöz çok kavga ediyorlar arkadaşlar ya. Ben de buraya zaten Karagöz'ün evinden geldim. Davul alacaktım. Davulu bulamadım. Karagöz'ü aramaya geldim. Karagöz, Karagöz. Efendim hanım. Davulun nerede? He ben onu satmıştım ya. Kırıldı, sattım ben de. Kırılan davulu nasıl sattın? He baya baya sattım. Hatta beş kuruş para da kazandım. O iyi, o parayla da bunu kumaş alacaksın değil mi? Yo, geçen bölümde söylemedin mi? Söylemiştim ama onu ben şaka olarak söyledim. Ya ve of. Ben eve gidip biraz daha arayacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu ha Hacivat öldü. Hacivat herhalde öldü. Bayıldı herhalde. Bayıldı. Bir, bir kaldıralım. Hadi gel. Hadi gel çorba makarnası. Ah ah ah. Geldim. Şimdi seninle eğlencemiz bitti. Buna bir son veriyoruz.
He, buna bir son veriyoruz. Tamam, sana bir son verelim. Tok. Yani son veriyoruz derken yani oyuna artık devam etmiyoruz. Ne? Çok bağırtma beni he. Ama öyle. Neyse. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yine videomuzda görüşürüz. Bay bay. Ben şu Hacivat'ı bir döveceğim. Anam kaç kaç. Kaç.